Ünlü moda tasarımcısı Cemil Ipekci iki bin on Harem koleksiyonunu Zürih'in Congress House salonunda tanıttı. Ottoman Fashion Show by Cemil Ipekci adı altında Gastro A G sahibi Türk iş adamı Zeki Yıldırım'ın katkısıyla düzenlenen defile, salonu dolduran izleyicilerden tam not aldı.
Çok güzel geçti. Organizasyon süperdi. Gerçekten e, tebrik etmek lazım. Güzel geçti.
İlk defa Zürih'te böyle bir organizasyon, İsviçre'de böyle bir organizasyon gerçekten çok çok güzeldi. Ee, kıyafetlerimiz, Cemil İpekçi'nin hazırladığı koleksiyon, mankenlerimiz, organizasyon, ona katkıda bulunan sponsorlar, e, seyirciler ama biraz az ilgi vardı gibi geldi bana. Daha henüz inşallah ama gerçekten muhteşemdi.
Devamı gelir inşallah bir dahaki yıllarda. Evet.
Cemil İpekçi'nin ustalığına bizim e, bir şey söylememiz haddimize değil. Ama e, muhteşem bir kreasyondu.
Evet.
E, her şeyden önce çok güzel detaylar vardı. E, benim gözümden kaçmadı, eminim diğer kişilerin de izleyenlerin de gözünden kaçmamıştır. E, bizim el sanatlarımıza yönelik o kadar güzel şeyler vardı ki o tel kırmalar, işte yemenilerin ucuna yaptığımız o boncuk işleri, iğne oyaları, e, daha adını söyleyemeyeceğim ebrular vesaireler, kumaşlar zaten çok güzeldi. El işi dokunmuş keten, pamuklular ve ipekler vardı. Kadifeler çok güzeldi. Ve bunların hepsinin Osmanlı desenleriyle, çintemanilerle harmanlanıp o renk cümbüşünün içerisinde bir vücuda gelmesi çok harika bir şeydi. Ee, izlemeyenler çok şey kaçırdılar.
Tek kelimeyle süper buldum. Bilhassa İsviçre'de bize Osmanlı Türk motiflerini, güzelliklerini yaşattılar. Sadece eee, moda gösterisiyle değil, aynı zamanda müziğiyle, folklorumuzla, her şeyiyle bunu bir mix yaparak bize yaşattılar. Gerçekten süperdi.
Şebnem Şafır ve eski Türkiye güzellerinin de katıldığı defile yaklaşık doksan dakika sürdü. Defilenin sonunda alkışlarla podyuma çıkan Cemil Ipekci organizasyonu düzenleyen Zeki Yıldırım'a teşekkür etti. Osmanlı çizgilerinin hakim olduğu kıyafetler Congress House salonunu dolduran binlerce izleyicinin büyük beğenisini topladı. Program sonunda Başkonsolos Hakan Kıvanç, sektörde kırkıncı yılını geride bırakan Cemil İpekçi'yi tebrik etti ve taçla ödüllendirdi. Şimdi bu enfes defileyi ve defile sonrası yaptığımız röportajları getiriyoruz ekranlarınıza.
Kannst du nicht den Kameramann bitte sagen, die Sayın seyirciler, e, ünü Türkiye sınırlarını aşmış Türkiye'nin ilk tasarımcısı ve moda güneşi, Türkiye'nin bir numaralı moda dünyasının en tanınmış simalarından Cemil İpekci ile birlikteyiz. Zürih'in e, harika manzarası arkamızda. E, Sayın Cemil Bey, e, İsviçre'de ilk defa düzenlenen Osmanlı defilesine yarın e, buradaki İsviçreli ve Türk konuklarla birlikte olacaksınız.
Evet.
E, neler düşünüyorsunuz bu etkinlikle ilgili öncelikle?
Şimdi birincisi, e, tabii ki otuz dokuzuncu yılım bitiyor benim meslek hayatımda. E, bu benim isteğimdi. Sonra bir misyona dönüşmüştü. E, ve benim söylediklerimi de yıllar içinde haklı olduğumu çeşitli olaylar, e, tespitledi. Mesela Versace bile, Gianni Versace'nin abisi bile Türkiye'ye geldiği zaman, e, İhracatçılar Birliği'ne, e, konuşma yaptığı zaman söylediği kelime şuydu: Siz dünya moda ailesinin içine girebilmeniz için kendi köklerinize inmeniz gerekiyor. Çünkü biz bile sizin köklerinizden besleniyoruz.
Şimdi tarihimizi yaşa, yaşatmalıyız.
Tasarımcı.
Yani çok önemli bir misyonu aslında burada öncülüğünü yapıyorsunuz. Osmanlı tarihini Avrupa'nın değişik ülkelerinde bu düzenlenen defileyle de tanıtıyor, yaşatıyorsunuz.
Tabii.
Ama bir kesimde bundan çok büyük bir rahatsızlık duyuyor.
Çünkü biliyorsunuz, hayır, çünkü Cumhuriyet'in kurulduğundan itibaren, e, rahmetli Mustafa Kemal Atatürk'ü çok yanlış anlamışlar.
Bunun gerekçesi sataşmalar.
Tabii ki Hazreti Muhammed Efendimiz de yanlış anladıkları gibi. Yani ikisi de diyorum dünyaya tekrar inseydi bazıları Muhammed'i savunan, bazıları Atatürk'ü savunanların kellelerini götürürdü.
Ee, Zeki Yıldırım'ın davetiyle İsviçre'ye geldiniz ee, ve
Evet. Evet, yani bu aslında tabii çok önemli bir şeydi. Çünkü, e, ben hep diyorum her şeyi devletten beklemek çok yanlış. Her şeyi belediyelerden beklemek gibi. Yani kapının önündeki çöpü Kapının önünü sen silmiyorsan orası kirli kalabilir. Belediye yapmak mecburiyetinde değil. Bizim ninelerimiz, annelerimiz kendi kapılarının önünü silerdi. Her şey tertemizdi. Yere çöp atmazsanız temiz olacağı gibi. Zeki Bey'in yaptığı beni tabii çok mutlu etti ve biraz evvel söylediğim gibi ezber bozma gibi bir şey. Çünkü Zeki Bey'in böyle bir şey yapmadaki hiçbir kazancı yok. Çünkü Zeki Bey zaten kendi işi var, gücü var. Ee, üç aydan beri kendini perişan edip burada ama kendi memleketi adına ve kendi tarihi adına, işte bunlar çok önemli. Bizim iş adamlarımıza ve bilhassa Avrupa'da yaşayan iş adamlarımıza ve insanlarımıza da çok şey düşüyor. Konuşmak çok kolay.
Evet.
Ama e, dünyada tek müşterek değil, buradan da söylüyorum ve bunu dinlemeleri gerekiyor. Bütün Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın politika değildir. Dünyada tek müşterek dil var, sanattır. İnsanlar sanatla bir ülkeyi sevebilirler. Politikanızla ya da ideolojinizle sizi sevmezler.
Doğru.
Yani biz niye Fransa'yı seviyoruz, İsviçre'yi seviyoruz, onu seviyoruz? İsviçre deyince çikolata geliyor aklına. Hiç politika gelmiyor. Yani Fransa deyince yemeği geliyor, şarabı geliyor, e, film artistleri geliyor.
Doğru. Evet.
Demek ki biz sanatımızı olduğu kadar imkanlarımızla o insanlara göstermeliyiz ki bizim ne olduğumuzu, kimliğimizi anlayabilsinler. Zeki Bey'in de zaten bütün yaptığı buydu. Bir ezber bozuştu. Ee, ümit ederim ki bundan diğer iş adamlarımız da örnek alırlar. Çünkü sanatlarımızın arasında ressamlar var, şairler var, yazarlar var, heykeltıraşlarımız var. Nelerimiz yok. Sadece affedersiniz elleri havada konserlerle e, eğlenmemize gerek yok. Biz birbirimizi ağırlamak değil, kendimizi Avrupa'ya göstermenin zamanı. Yani yoksa biz bir şey yapmışız, sadece ben size yapmışım, e, hasret gidermişsiniz. Bu yeterli değil.
Evet.
Yani aynı zamanda dışarıya bizim ne kadar olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, bu hakikaten ülkesi adına yaptığı bir şeydi ve bütün bu zahmetleri de onun için çekti.
Çok güzel özetlediniz. Zeki Bey, e, çok önemli bir tasarımcıyı İsviçre'ye getirdiniz. beş Haziran akşamı İsviçre'deki Türkler ve İsviçreliler de aynı zamanda, e, Cemil Ipekci gibi çok önemli bir markanın ürünlerini, koleksiyonlarını canlı izleme, görebilme fırsatı yakalayacaklar. Ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili son olarak sizin sözlerinizi alalım.
Cemil Ipekci tarihini ve geçmişini çok seven bir sanatçı bizim için. Her şeyden evvel sanat güneşi diye, e, moda güneşi diye hitap ettik zaten. Ve Cemil İpekçi'nin buraya gelip bizi gerçek kimliğimizle burada tanıtmış olması, tabii bunda da bizim de birazcık katkımız varsa ne mutlu. Böyle bir şeyi bizimle birlikte yaptığı için ona çok teşekkür ediyoruz. Benim tek söylemek istediğim burada şu. Bütün e, İsviçre'de yaşayan e, Türkiye'li e, vatandaşlarımızın ve diğer e, Türk kültürüne ilgi duyan herkesin e, beş Haziran, yani yarın cumartesi akşam e, bu güzel e, gecede birlikte bizimle olması ve bu güzel kültür şovunu izlemesini istiyoruz.
Evet.